Herkese merhabalar. 2025'in ilk çekimini yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. İnşallah bütün kötülükler 2024'te kalsın, bütün iyilikler de 2025'te olsun diyerekten çekimimize başlıyorum. Farkında olanlar olabilir. Geçtiğimiz 1,5 ay içerisinde 4 tane ülkeye gezdim. Dubai'ye gittim, Hong Kong'a gittim. Arada bir ümre yaptım. Sonrasında da Londra yaptım. Tabii ki en son Londra'dan hiç yokmuş gibi bir de kozmetik alışverişi yaptım. Bugün de dedim ki hem Selfridges'den hem bazıları Harrods'dan, daha çok Sephora'dan da olmak üzere en son ne almışım onları paylaşmak istedim. Bazı biten ürünlerimin yenilerini aldım ama daha çok çok yorumları güzel olan ürünleri denemek istedim. Bunların başında Victoria Beckham vardı. Victoria Beckham'ın ürünlerine bir tık ön yargılıydım. Dedim ki yani tamam, hani kadın çok güzel hani kıyafet yaptı ama acaba kozmetikte de bu kadar başarılı olabilir mi? Özellikle göz kalemlerinin kalıcılığı herkesin dilindeydi. Denemem gerekiyordu. Renkleri efsaneydi ve gittim en çok satan ve benim de göz rengime uygun olan şu 3 tane göz kremini aldım. Evet arkadaşlar, gerçekten akıcı, yani en sıcak ortamda da akmayan, çünkü ben genelde gözüm üstüne eyeliner çekiyorum. Altına aktığı zaman gıcık oluyorum. Bu yüzden bu üçünü aldım. Üçünün rengini ben size söyleyeyim. Mürdüm gibi olanın rengi orkid. O da çok şahane. Geçen en çok onu sormuşsunuz. Cinnamon rengi favorim. Bu cinnamon rengi. Tarçın rengi diye geçiyor. Bir de kakao rengi. Ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama şu şekilde görebilirsiniz renklerini. En beğendiğim özelliği iki tarafı şöyle göstereyim. Bir tarafı sünger, diğer tarafı da kalem. Süngerle de bunu farın böyle üstünden geçerekten far gibi yapıp bütün göz kapağınızı da kaplayıp far gibi gösterebiliyorsunuz ya da kalem gibi kullanabiliyorsunuz. En çok sevdiğim şey rengi ve kalıcılığı. Bu arada bunu muadil Flormar'da da benzeri var ama kalıcılığı aynı değil ama rengi birebir aynı olabilir. Onu söyleyeyim. Almışken dudak kalemi benim vazgeçilmezlerimdendir. Victoria Beckham'ın kalıcılığı o yüksek olduğu için iki tane rengini aldım. Şu anda dudağımda da o var eğer merak ediyorsanız. Bunun rengi de söyleyeyim size. Ben iki renk kullanıyorum. Birisi koyu renk 01 A4 diye geçiyor. Birisi de 01 L3 diye geçiyor. A4 gibi olan kakao rengi. L3 olan da bej tonlarında, soğuk tonlarında renk. Önce koyuyu geçiyorum, içini boyuyorum. Sonra açık soğuk tonla da çizgi halinde, yani dudağımda çizgiyi görmek istemiyorum. Onu natürelleştiriyorum. O için bu ikisini aldım. Sonra yan standta tabii ki kandırılmaya çok müsaitim.
Victoria Beckham'ın Selfridges'e yansıtan da hemen Hourglass diye, H, aşağıda biz yazalım adını. Hourglass diye bir marka duymuştum. Zaten dünyada da çok meşhur. En meşhur olduğu, dedim ki bestsellerlarınız nedir? Bestsellerları açık ara bir defa talk pudrası, yani şeffaf pudrası. Bu şeffaf pudrada ben aslında MAC'in şeffaf pudrasını çok severim. Fatma sen ne seviyorsun mesela? Şeyde? Yves Saint Laurent'i seviyorsun. MAC'inki güzel. Şeyinki güzel, evet. Ama en çok bunu beğendim. Çok net.
Tilbury'ninki güzel mi aslanım?
Talk pudrasını beğenmedim o kadar. Bu daha güzel kesin. Zaten dedim ki giderim markalarla da konuşurum. En çok satanlarınız hangisi ve en çok yorum olan talk pudrası da bu şekilde oluyor. Böyle sallıyorsunuz. Şeffaftır. Makyajın kalıcılığını arttırır ve parlaklığını alır. O yüzden böyle bunu aldım. Sonra dedim ki yorum gitmeden dersimi çalışıp gitmiştim zaten. Hourglass'ın şeyle yarışacak, Tarte'ın concealer'larla yarışacak en iyi ürünleri bir de concealer'larıydı. Bunu aldım. 2 ton aldım. Çünkü ben yüzümde hem yaz için hem kış için de kullanabileyim diye bazen 2 ton alırım. Veya burayı da açık kullanırım. Şu gölgelerimi daha koyusuyla yaparım. Tarte'la yarışır mı? Yarışır. Tarte'tan iyi mi? Tarte kadar iyi. Kalıcılığı Tarte'tan daha iyi. Tarte daha şey böyle hafif kalın gibi. Beğendim. Çok iyi beğendim. Bir de bu çok önemlidir arkadaşlar. Biz buna çok dikkat etmiyoruz. Kullandığımız fırçalar, gelmiş geçmiş en iyi fırçalar. Hep Bobbi Brown severim ben Bobbi Brown'un fırçalarını. Hourglass'ın concealer fırçasından daha iyi fırça daha görmedim. 100 puan veriyorum diyebilirim. Çok iyi. Bu da Hourglass'ın fondöten fırçası. Yıllardır Bobbi Brown fırçasını kullanan biri olarak diyebilirim. Bobbi Brown'dan çok daha yumuşak, çok daha gözenekleri şey yapıyor, kapatıyor. Bir de kullanırken şu şekilde kullanmanızı, fondöteninizi, ki ben fondöten değil daha çok tinted kullanıyorum. Bunları tavsiye ederim. Ben tinted kullanıyorum dediğim için de bana yine Hourglass'ın fondöten, hem fondöten hem de renkli nemlendirici kıvamında bir ürünlük tanıttılar. Ki ben Nars'ın Tinted'ının hastası olaraktan onunla yarışır. Bir de bunun üstün içinde 30 koruma varmış. Bu da çok iyi. Bu da benden geçer not aldı. Sonra zaten şunu bahsetmiyorum. Charlotte'da Best of seçimlerimin içinde vardı. Pillow Talk'um bitmişti. Gittim, gitmişken bir tane Pillow Talk aldım. Benim tonlarım, dudak tonlarım, makyaj tonlarım 3 aşağı 5 yukarı hep birbirine benzer. Ama bir de Fenty Beauty biliyorsunuz. Fenty'nin şu ruju O kadar hoş ve seksi ki. Ne kadar seksi olabilir diye düşünüyorsunuz ama. Şöyle göster yani. Parlak, gloss gibi değil ama parlak ve kalıcılığı çok iyi. Kokusu da çok güzel. Ben çok beğendim. Bu ara ne zaman bunu sürsem, eğer dudağım mat değil de parlaksa Fenty. Fenty'nin numarasını şeffaf olduğu için şu anda okuyamıyorum. Ama ben sizden sonra fotoğrafını çekip ekranın altına Fenty'nin numarasını yazalım. Bu çok iyiydi. Sonra şimdi bana arkadaşlarım bazen diyor ki Aslı diyor sen saç ürünü yapıyorsun, başka saç markaları paylaşıyor musun? Paylaşıyorum tabii. Niye paylaşmayayım? Gitmişken saç ürünü aldım. Çünkü işim hem de en son neler çıkmış, neler yapılıyor kıyaslamak olsun. Mesela bu bir tane şey, saç diplerinde beyazlık olanlarda o görüntüyü almak için boya olmadan neler yapılıyor diye bir araştırma yaptım. Bu da şu şekilde bir ürün. Wow diye bir markanın. Wow'un ürünü şu arkadaşlar. Bayağı kaş kirpik, hani kaş boyama şeyi gibi. Bunları dibini çıkanlara, beyazları çıkanlara boya yapana kadar bu şu anda en çok satanlar ürünlerin başında geliyormuş. Ben de şimdi bunu deniyorum. Eğer çok memnun kalırsam belki Ashley Joy yaparım, yapmam. Ama yenilikleri takip etmemiz lazım. Bunu aldım ki deneyeyim diye. Bu Wow'un durulanmayan bu kremi var. Dream Cocktail diye geçiyor. Leave-in Treatment. Bu da Best of'ların içindeydi. Bizim durulanmayan krem de var ama bunu da denemek istedim. Çok iyi diyorlar. Denedim. Gerçekten bu da çok iyi. Çok beğendim. İyi iş yapanlara da söylerim. Yani bunları da söylemek lazım. Bir de yine Wow'un Dream Filler dedikleri Pre-Shampoo Mineral Detox. Yani şampuandan önce saçtaki kir tozu alan detoks. Bunu aldım, denemedim. Bunu daha deneyeceğim. Bunlar birazcık daha yenilikçi, çok muadilleri Türkiye'de olmayan ürünler. Beğenirsem belki Ashley Joy yine yaparım diye düşündüm. Bu o. Bir de bu saç markasını çok beğeniyorum. Amika'nın Dream Overnight bakımı. Gece sürülüyor. Sadece gece bakımıymış. Çok iyi bir bakım. Ondan sonra bunun formülünü çıkardım arkadaşlar. Yani seneye falan çıkartırım herhalde. Orijinali de bu. Budur yani. Hani bayağı kullandım. Nem veriyor. Onarıcı özelliği de var. Yapıştırıcı özelliği de var. Bunda bir iki tane daha ürün bakıyorum. Siparişim geldi. Onların da formülüne bakayım. Hastalığım ya. Hastalık derecesindeyim yani. Bu. Sonra yine saçla ilgili hani böyle topuz yaptığınızda şuralardan çıkar ya. Bakın maskara gibi yapmışlar. Bunu çıkartıyorum zaten Ashley Joy. Yine bakayım dedim. Böyle.
Şuraları hani topuz yapanlarda falan. Halbuki siz onu diş fırçasına saç spreyi sıkıp da yapabilirsiniz. Ama çok güzel bir şey yapmışlar. Hem paketine bayıldım böyle. Bunun markası da bu neymiş? Sleek Hair. Gösterelim. Herkesin bereketi kendine. Bu da çok güzel bir ürün. Yazın bir de şey çıkartacağım. Vücut ürünleri. Shimmer istiyorum. Shimmer'da da aslında ben Tom Ford'un Shimmer'ını en çok Tom Ford beğeniyorum. Burada piyasada olan bazı shimmer'ları çok beğeniyorum. Bazılarını beğenmiyorum. Bunun kokusunu çok beğendim. Hem kokusu için Ted Baker'ın hem de nemlendiricisine bakın kullanıyorum da yani hani bakın bitmiş zaten yani ortalamışım. Hem de ben normalde insanlar bu bronzer shimmer'ı yazın kullanır ya, ben normalde kullanırım. Şu anda hani çok ekranda parlamayayım diye ama genelde yaz kış kullanırım ya, bu benim kendi özel zevkim. Ama ben tabii ki daha iyisini yapacağım. Çünkü içindeki esans, efsane bir esans buldum. Yazın çıkıyor inşallah. Bunları da aldım ki benimkilerle kıyaslayayım, içeriklerine bakayım diye. Onlarca başka bir şey aldım mı benden bu kadar.
O kıyafete bulaşıyor mu Aslı Hanımcığım?
Hayatım bulaşıyor ya, evet.
Bulaşıyor değil mi?
Bulaşmayan yok maalesef. Ama eskiden böyle Sally Hansen'lar vardı. Sally Hansen'lar gibi değil. O kadar değil. Tabii siz erkekler çok ilginizi çekmedi ama kadın olmak daha zor, ben sana söyleyeyim. Kadın olmak daha zor. Erkeklerde de çok metroseksüel sevmiyorum zaten. Çok bakımlı olmasınlar.
Erillik geri gelsin lütfen niyeyse bugün.
Dilşan seni çok merak ediyorlar bu arada, biliyor musun?
<laughs> Ben gerçekten mi?
Dilşan'ın efsane soruları var ya. Biz bir çekimi onunla şey yapacağız. Soru cevap yapacağım.
Ama siz çok zevkli cevaplar veriyorsunuz. O yüzden güzel oluyor soru cevap.
Senin de her soruna cevap veremiyorum. O nasıl olacak? İnşallah ben bunları aldım. Merak etmiştiniz. Bir video çekeceğim demiştim. Aslı mutlaka bunu da dene dediğiniz bir şeyler varsa alın. Mesela Harrods'ta Westman Atelier diye bir ürün marka çıkmıştı. Yaklaşık zaten 2-3 senedir var da şeyleri çok güzeldi onda. Highlighter'ları çok güzeldi. Stick highlighter'ları. Onları denedim. Hani Charlotte'dan daha iyi değil. Bunu Instagram'da paylaşmıştım. Burada hani kalabalık olmasın diye paylaşmadım. Ama yeni bunun şu ürünü daha iyisi yok dediğiniz ürünleri acayip merak ediyorum. Hadi yazın bana. Tekrardan iyi seneler diliyorum. Bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ara ara da bunu hatırlatmayı görev biliyorum kendime. Evet, biz dış görünüşümüzle alakalı çok şeyler paylaşıyoruz. Şuramıza bunu yaptık, işte bunu kullandık, şu maskarayı kullandım falan filan diye. Ama kişiyi güzel kılan tabii ki İçinin huzurluluğu. Yani ben bazen bakıyorum, tek tek baktığımda güzel kadın değil ama bir çekiciliği var. Çünkü temiz bir enerjisi var. Kendini geliştirmiş, özgüveni yerinde. Bence güzellik hepsinden biraz biraz. Çok çok güzel bir kadın iki lafı bir araya getiremiyorsa güzel olmuyor gibi geliyor. Veya çok yakışıklı bir adam ama oturup sohbet edemiyorsun, ne kıymeti kaldı. O yüzden biz dışımıza yatırım yapıyoruz. İçinize de yatırım yapmayı unutmayın diyorum. Sevgiyle kalın. Bir şey mi diyeceksin?
Bir şey söyleyecektim.
Söyle.
Şimdi saç ürünleri, vücut ürünleri çıkaracağım diyorsunuz da herkes deli gibi parfüm soruyor şu an. Ne zaman çıkacak diye. Etrafımızdaki herkes videoda söylediniz, şimdi onun peşine düştüler.
Sordu. Çok da iddialı konuşuyorum. Yani efsane güzel geliyor. Şubat sonunda geliyor inşallah.
Süper.
Evet. Sevgiyle kalın. Sizi çok seviyorum. Tekrardan hakkınızda en hayırlısı neyse 2025 size onu versin. Görüşmek üzere.